Ready. Over there, the service elevator. We should take us down to Finkton.
And get ourselves killed in the bargain.
Biliyorum abi. Ben ne yapıyorum? Al topçuyu ateşle kafasına kafasına sık ya. Tam sırtından vuracağım da bu, oğlum önümde lan adam. Lan koş, lan sıkıştım. Abi hep sıkışmak zorunda mıyım? Tek atıyor yalnız, bunu sevdim. Oy. Oy. Kanka öleceğiniz mi? Heh, güzel adamsınız be. Sen de bir öleceksin mi abi? Abi mermim bitti. Tek, tek atışlık canın kaldı zaten. Hala artistleniyor ya. Alırım emmoyu. Yanımda bir adam var, gördüm. Sen ne yapıyorsun? Gelmiş pistolle bana ateş etmeye çalışıyor. Geri zekalı. Bak geri zekalı dedirtti kendine. Çünkü ooo kardeşlerim. Ölmeyi hak eden insanlar. Nasılsınız? Sen ölmedin mi lan? Öl. Abi, abi ciddi misin? Ciddi misin? Pistolle kafama kafama ateş ediyor. Ver shotgun'ı ver ver. Onun mermisi değerli. Şöyle full F'ye basıyorum ne bok görürse alsın diye. Oh. Ben doğru yol demiş ama şuradaki maymuncuğu almadan olmaz. Ve buralardaki cesetleri araştırmadan. Beyler bunlar önemli şeyler şimdi. Bakmayın öyle bana. Bu oyun böyle oynanır beyler. Şurada bir yer var mesela. Burası kesin kaynıyordur. Dediğim gibi. Abi özel tuz bak. Yıldırım tuzu var ya.
The gunsmith Chen Reincarnation.
Yıldırım tuzu ne demekse amına koyayım. Sen ne satıyorsun? Hmm, hmm. Şu bizim topçuya topçuya biraz mermi istiyorum. Mermi kalmamış. Tamam. Güzel.
Looks like our guy's drawn attention.
Need money?
O para alırım. Alırım ve şu kasayı açtıracağım sana. Kaç diyor? Bir mi?
Elizabeth?
Ay, kaç?
That looks simple enough. Done.
Hadi bakalım. Oy, iyi para çıktı yalnız ha. Güzel. Hadi gidelim. Nereden? Buradan. Güzel. Ee, yukarıda parlayan bir şey vardı ama. Üşendim be abi. Düğmeye bas. Abim bir kere parmağınla bas. Ne olur ya. O günleri görecek miyiz acaba? Ay.
Booker. It's Slate's locker. He must have worked.
Alırım.
What? Uh, this is my mother's diary.
Şu ne? Parlayan.
Why would Slate have it? My husband claims the child was created from whole cloth by divine will.
Bir şey yok mu oğlum burada daha alınca?
That are not
Tamam. Olmaz.
bastard shall not be
Şu çantayı alırım ama. Çantayı alırım. Maymuncuğu da alırım. Güzel maymuncuk sıçıyoruz böyle. De hani bu sene gelecek mi acaba?
Had me locked in that tower.
Elizabeth.
I just Want to get out of this city. Please.
Dans et Elizabeth. Dans et. Neyse. Oy.
Greetings.
Oo.
My name is Jack Fink, and I want to share with you my personal creed.
Oo, dekolte.
What is the most admirable creature on God's green earth? Why, it's the bee.
Ay.
Have you ever on vacation?
Oy, ne esnedim be.
Have you ever seen a bee take a sick day?
Çok komiksin, çok çok hadi.
Well, my friends, the answer is no. So I say, be the bee. Be the bee.
Çok komiksin. Çok çok güldüm ha. E ne yapıyoruz? Ha.
Maybe we should get that.
Ha. Ben diyorum ne oluyor lan?
Hello?
Mister DeWitt?
Uh, yes.
Hold for Mister Fink, please. What's going on?
DeWitt, Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are candidate.
Şu an okuyorum da o yüzden sessizim beyler.
Top! <laughs> Now, uh, my associate, Mister Flambeau, will help you with anything you need.
Miklere bak be Elizabeth'teki.
What the hell was that?
I have no idea.
He seems oddly pleased to make your acquaintance.
E ne yapıyoruz şimdi hadi. Allah'ım ya.
Well, man's got an ego.
Oy. Of. Oğlum nesin lan sen? Hadi bit artık, kaç kat aşağı iniyoruz ya.
Now, some say to me, Fink, why is it that we get paid in tokens that are only good at the company store? <laughs> Well, I'll tell you what, I'll be damned if I'd let any of you poor folk get robbed at some shady establishment. You see, the Fink Company store brings you products at price
Diyorsun. Hadi abi bir tek silahlar alıp gideceğim bak ne olur. Hadi.
for the Fink.
Acaba nasıl taşıyacağız? Çok düşünüyorum. Tuzu gördüm direkt ama. Oha kastı lan.
Mister DeWitt.
Neyse şu çantayı alırım.
Fink.
Sağlık kitini alırım. Tuzu alamıyorum tuzu.
Supplies here that should see you through your visit.
Altı patlar mı? Altı patları çok severim oğlum ben.
What does Mister Fink want with us?
Magnum. Of çok. Bu da tek atar yakın mesafede ama.
Strict.
Shotgun tabii daha iyi. Daha tercihimdir.
I'm so sorry, young Questions regarding should be taken up with Mister Fink directly.
Ama shotgun her yerde bulurum ya. Şu altı patları almak istiyorum. Adam mısın oğlum sen? Sıkardım da yeşil ışık yanıyor.
It's good news.
Hop kasma kasma kasma. Takılma. Dur. Şoku al şok. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Head to the gunsmith or the scavenger hunt.
Gidiyoruz. Tamam gidelim. Abi Magnum'u çok severim. Altı patları severim ya. Şu paraları da alırım. Hop, bir şey vardı az önce.
Here it is, Booker.
Neyse.
Chen Lin.
Hop seni de araştırırım. Ses kaydını oynat, oynat, oynat. Maymuncuk of almam mı ya?
So-called shepherd stirring up so much trouble.
Oğlum. Tamam aldım.
We got enough problems without this damn fool shooting up the city and blaming it all on
Ne bu? Yok almam. Gerek yok. Şey var elimde, altı patlar var. Niye alayım?
He's amiable. Yeah, yeah,
Evet doğru yere geldik. Karayı dinleyemedim ben. Hı, bu sefer uzun sürmedi ha ilk defa. Tamam. Bu arada bir şey. Büyük ihtimalle vardır o yüzden. Ki evet yokmuş. Baş çıktı beyler. Bildiğiniz baş çıktı şu an. Doğru yere gidiyorum büyük ihtimalle, neye basmadım.
That's Gautama Buddha, the founder of Buddhism.
Who?
Spent forty-nine days under a Bodhi tree.
Hop sandığı araştırmak. En sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Something tells me Comstock isn't Russian.
Ama sandıktan baş çıkar. Değil mi Elizabeth?
Hello? Hello? Mister Lin? Chen Lin? Is anybody here?
Chandler maymuncuk almaz mı? dokuz maymuncuğum oldu ha. Maymuncuklar konusunda iyi ilerleme kat ediyoruz. Hmm. Çekiç.
Buddha? There's something.
Bunu görünce aklıma Assassin's Creed geldi. Ne oluyor lan? Kime ağlıyor oğlum? Ya nereye lan? Nereye? Ha. Oha sen burada mıydın?
Excuse me. Ma'am, I'm sorry to bother
Sen neye ağlıyorsun?
you. We're looking for Mister Lin.
Ya ah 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 hadi ağla.
Mister Chen Lin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Booker.
Mister Lin not here. He gone.
Gone?
They take flying squad. I pray,
Ya onlar al deyince şurada biri var sandım lan.
pray, give husband back. Give back to Meldon.
Ya sıkacağım kafanı, azıcık hızlı konuş ya.
Everyone take to Good Time Club.
Where is this club? Ma'am, please, where, where is this club?
Booker will find it. Just leave her be.
Ya sana ne?
Not be help.
Ha sana ne sana ne? Baksana bana. Gözüne sıkacağım ama kıyamıyorum ya.
I help Chen Lin.
Cops.
Söylesem ne olurdu? Söyledim lan yoksa.
Food on Lin's throat asking her.
Neyse. Nereden aşağı değil mi? Aynen tahmin ettiğim gibi.
Is she the one you're
Gidelim.
As a matter of fact, it is.
Let's figure out where this Good Time Club is.
Şimdi neye basamayacağım şimdi, kesin buradan gideceğiz. Bakayım. Yok. Buradan mı lan? Buralarda bir şey var mı? Tuz varmış ama. Gereksiz. Nereden oğlum? Tamam ben de oradan gittim. Allah. Hadi gidelim. Of ne fan çalıştı be. Bilgisayarda bir fan çalışıyor beyler şu anda var ya, belki duyuyorsunuzdur. Bayağı şu an sesli. Lan hayır hayır iptal iptal. Heh. Buradan. Aynen öyle. Elizabeth. O o o o ha be hayvan. Buna elektrik işlemez büyük ihtimalle. Sana şeytan, sana şeytan öpücüğü veriyorum. Kalbinden vur, anladık onu, parlıyor zaten. Mal değiliz. Da ben öldüm. Onu söyleyeyim. Alırım.
Much obliged.
Teşekkür ederim. Ananı tövbe tövbe. Gelme gelme lan, zıplaya zıplaya geliyor. Şuraya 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 şuraya. Yok attı saldırısı. Al. Yan lan yan yan köpek. Bizans'ın köpeği. Ünlü repliktir. Oğlum kalbine sıkıyorum da nerene sıkayım, tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim, vurursa tek yedim. Ama vurdurmam ulan.
I'll try to keep you stocked.
Yok attı. Bum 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 öldüm. Öldüm.
Oh, no, no, Booker!
No, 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 no. Az önce atar yapıyordum. Yavşak. Dur. Şuradan yüzde yirmilik bir sağlık kiti alayım iki tane. Bak altı patlar almayacaktım ben ya. Hata yaptım, biliyordum hata yaptım. Şatkan olaydı. Benim neyim var? Topçum var. Topçuya cephane var. Neredesin lan gavat? Gel buraya. Tamam, olsun değil mi? Öl lan ibinle öl. Öldü mü lan? Ha öldü. Tamam. Abi sen yapma bari. Öl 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 öl. Patla patla. Güzel.
I must admit, wrong.
Tuzu alırım Elizabeth tabi. Da acaba o yukarı nasıl çıkacağım ben? Tel var mı tel? Şurada var da uzak kalıyor. Neyse. Nereden? Buradan. Tamam. Tuzu gördüm de tuzum full değil mi benim? Deneyeyim gene de. Evet fullmüş.
I'm sorry about what I said at the docks. Calling you a there it is.
Ha yukarıda geldik bu arada, ben
We just
ben bunu alırım yani, evet. Yanlışlıkla da olsa gösteremeden F'ye bastım beyler, size pardon.
Just call me.
Hadi bakalım.
Bu oyunda ölme şeyini çok seviyorum ya. Ölme sistemini. Oh. Oh. Şu ne? Karabina. Altı patlar yerini kesinlikle seni alıyorum. Şimdi nereden? Tamam. Hop. Hop hop hop. Hop. May oha lan, maymuncuk sandım desenleri. Tamam. Bu neydi lan, kinetoskop ne oluyordu? Ay şu iğrenç şey değil mi? Tamam geç geç. Biliyorum. Aa bunda şey varmış lan. Yeni gördüm biliyor musun? Neyse. Şimdi beyler topçuyu kullandığıma göre şu topçunun hasar artışını bir arttıralım. Sonra ne kullanıyorum şu an elimde? Karabina var değil mi beyler elimde şu an? Aynen öyle. Karabina var mı? Şu, oo, oo, şunu alırım. Şarjör desteği her zaman gözükmüyor bunda. Ee, başka? Şu karabinanın da şarjör artışını alalım. Beyler bayağı kasalım ya. Para var, harcayalım. Tekrar dolum desteği. Shotgun da kullanıyorum. Bu çok kullandığım şeyleri alayım ya. Ee, tamam, başka bir bok alamıyorum zaten.
What do you want, Fink?
Tamam.
Found some money. Want it?
Hop, parayı da alırım tabi. Güzel. Hmm. Altı pat... No oğlum yavaş lan. Oyun bilgisayar bayağı ısındı. O yüzden takılmalar oluyor tabii ki.
Hell out of here.
Ee, abi tuza ihtiyacım olsa bunlar olmaz biliyor musun? Pompalıyı almam. Zaten var yani, topçum var zaten. Burada kesin bir boklar dönecek de ben nereye gidiyorum? Çok yanlış gelmişim ben. Şimdi tamam doğru. Düz değil mi buradan? Aynen öyle. Buradan perdenin arkasına. Lan nasıl gideceğim? Herhalde bittiğinde. Aynen. Adam çıkacak. Çıkmazsa insan değilim, aynen öyle. Ver topçu. Topçuyu alayım. Çarpıl kanka. Hop çarpılma yok mu? Hop seni alayım bir de zıpla.
Still looking.
Halay çekin beyler, halay. Halay çektiriyorum. Patla. Oha patlamadın mı? Uf ne güzel patladı be namussuz. Maymuncuk da çıkıyormuş bu arada. Yeni gördüm. Güzel, şimdi cesetleri araştırmayı unuttum. Araştıralım. Ve karabine yerine lütfen. Oh yetmiş mermi güzel. Ee nasıl gideceğim buradan? E, tamam burayı gösteriyor. Demek ki bitince. Tamam bekliyorum.
Oo, karga adam. Yapsın ya. Karga ne yapıyor? Çarpıl lan şerefsiz. Hah, öl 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 patla. Ha ha ha. Kolay oldu. yetmiş mermi iyiymiş, sevdim. Bana mermi ver. Oha sen o adam havada çarptım adamı namussuzluğu. Ve robotmuş bu. Diğeri, diğeri nerede? Gel kanka, ne yapacağınızı çok merak ediyorum. Hadi izliyorum sizi. Yapay zeka kafayı yedi.